Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Silistat nokta com. Bozkır'ın sesi.
Bir demet çiçektir çocuklar, sevgiyle ve bakımla büyürler. Esirgediniz mi biraz sevginizi, astınız mı biraz yüzünüzü, hemen soluverirler. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Daire Amirlerim, kıymetli müdürlerim, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Bugün burada ana sınıf öğrencilerimizin yıl boyunca yapmış oldukları faaliyetlerin bir kısmını sergilemek amacıyla toplanmış bulunmaktayız.
Niye tamamı da yok? Niye bir kısmı?
Artık olduğu için.
Öyle mi?
Evet. iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında ana sınıfımız iki öğretmen ve kırk öğrenciyle sabah ve öğlen grubu olarak hizmete başlamış, sorunsuz bir şekilde çocuklarımızın eğitimleri devam etmiştir. Birazdan sergimizde göreceğiniz etkinliklerin hepimizin evinde bulunan çöp diye kapı önüne koyacağımız artık malzemelerden değerlendirilip yapıldığını göreceksiniz. Hepinize iyi seyirler diliyor, saygılar sunuyoruz. Şimdi e, Sayın Kaymakamımız ve Sayın Belediye Başkanımızı kurdelerini kesmek üzere davet ediyoruz. Buyursunlar.
Bu horozlar da süslenmiş, bak bu da var başka. Ben bunu alayım, bunları kesmeyeyim. Peki, hayırlı uğurlu olsun. Açalım ve hep beraber gezelim. Çocuklarımız neler yapmışlar. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Nereye geziyoruz?
Buraya mı girecek?
Merhaba çocuklar, nasılsınız? İyi misiniz? Hoş bulduk. Kolay gelsin çocuklar, nasılsınız? Teşekkür ederim. Bana teşekkür ederim. He, burada mı sergi?
Çok amaçlı salonumuz efendim burası.
Tamam.
Değişik e, faaliyetler, etkinliklerden şöyle başlayalım veya şöyle başlayalım.
Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Şunlar şeyler nerede? Öğretmenlerimiz
Öğretmenlerimiz, hocam öğretmenlerimiz, ana sınıf öğretmenlerimiz önden gelebilir mi?
kim yaptı? Yazıyor zaten.
Hocam siz de gelirseniz Kaymakam Bey'in. Abi hoş geldiniz.
Evet, hocanım nasıl yaptınız?
Muhammed Hocam hoş geldiniz.
Evet.
Özgün çalışma hocam, bireysel faaliyet.
Noktalama yöntemi. Noktalama.
C D'lerimiz artık kullanmadığımız malzemelerden.
C D'lerden. Güzel. Bunlar ne? Piller.
Tuvalet rulolarımız hocam, artık bunları da kullandıktan sonra atıyoruz, değerlendirdik.
Tamam.
Hem kalemlik olarak kullanabiliyoruz hem de fil şeklinde.
Bunlar ne?
Hocam çekirdeklerden karınca yaptık.
Ha, karınca mı?
Hamam böceği, karınca artık nasıl var?
Çekirdeklerden karınca. Karıncaya göre biraz büyük olmuş ama değil mi?
Ben hamam böceği diyorum hocam.
<laughs> Öyle mi?
Çok amaçlı eldivenlerimiz tavuk.
Horozlar.
Bunlar da geyik.
Geyiklerimiz hocam, evet.
İp çalışması bunu yapabiliyor mu şeyler?
Yapıyorlar hocam. Kendileri boyuyorlar. Çekmesinde biraz yardımcı oluyorum ben. Uzun olduğu için tam çekemiyorlar. Ama boyamasını basit hocam aslında.
Zor bir şey çünkü yani o kadar kolay değil. Yani bize, bize, bize büyükken yaptırıyorlardı bunu ya.
Kendileri yapıyorlar ama bazen
Ben ilkokula sekiz yaşında başladım.
hocam bize de ilkokulda yaptırıyorlardı ama e, artık ana sınıfına kadar indik.
Evet. Ben hatırlıyorum bunu yaptığımızı yani. Bizim ben ilkokula sekiz yaşında başladım. yedi yaşında ben köyde okudum. yedi yaşında götürdüler kaydettirmeye. Dediler ki sınıfta oldu, seneye alalım dediler. Ama faydasını gördüm yani. Çocuklar şimdi görüyorum. Bu ne? Gökkuşağındaki orijinal renkler bunlar mı?
Tamamen değil hocam. Zaten orijinallerini tutturamayız da.
Bunları çok yarışma programlarında soruyorlar. Dikkat ediyoruz. Hangisi yoktur? Değil mi? Ben yarışma programlarını takip ediyorum da. Güneşimiz.
Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Silistat nokta com. Bozkır'ın sesi.